Evet arkadaşlar, bugün yeni bir konuya başlıyoruz. Malzeme dersimizin konularıyla ilgili. Malzemelerin mekanik özellikleri ve bu mekanik özelliklerin belirlenmesinde kullanılan muayene yöntemleri. Burada yavaş yavaş hani malzeme özellikleri deyince, mekanik özellikleri deyince ne anlayacağımızla ilgili bir anlatım yapacağız. Mekanik özellik deyince herhangi bir etkiye karşılık o malzemenin verdiği kendine has, yani diğerlerinden farklı olarak verdiği cevap veya tepki diyoruz. Bu mesela nedir? Malzemenin yoğunluğu bir malzeme özelliğidir. İşte malzemenin ısınmaya karşı olan teknik terimleri olarak kullandığımız etkileri var. Mesela ısı iletkenlik katsayısı var. Sıcaklığı veya ısı enerjisini nasıl fazla, ne kadar hızlı ilettiği gibi böyle çok fazla sayıda özelliğimiz var. Mekanik özellik de bunlardan bir tanesi aslında. Termal özellikler olabilir, elektriksel özellikler olabilir gibi farklı özellikler de olabilir arkadaşlar. Burada dış kuvvetlerin etkisi altında malzemede oluşan ve malzemenin buna gösterdiği davranışları inceleyen aslında özelliklerdir, mekanik özellikler. Biz olaylara makineci gözüyle büyük oranda mekanik özellikler çerçevesinde bakarız arkadaşlar. Tabii ki sadece mekanik özelliklerin kıymetli olduğu anlamına gelmez bu. Yani örnek vermek gerekirse işte termal özellik, elektriksel özellik, yoğunluk gibi değerler veya <clears throat> bu malzemenin maliyeti veya bulunabilirliği veya işlenebilirliği, yani bunların hepsi apayrı özelliklerdir. Ama mekanik özellikler o malzemenin kullanılacağı yerde kullanılıp kullanılamayacağının kararını vermedeki en temel kriterdir diyebiliriz. Yani şöyle düşünelim şimdi. Plastik daha ucuz olabilir. Daha üstün özellikleri olabilir bazı konularda. Hafif olabilir. Daha kolay elde edilebilir. Şekil verilebilir olabilir ama dayanımı yeterli olmaz çoğu durumda. O zaman önce mekanik özellikler olarak kullanılacak yerde malzeme tercih edilirken kullanılabilir olmalıdır. Daha sonra da diğer özellikler düşünülür. Yani makinecilerin bakış açısıyla mekanik özellikler en ön plandadır diyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi burada tabii önemli başka bir konumuz var. Malzemenin mekanik özellikleri dediğimiz şey çeşitli deneyler yapılarak bulunur. İşte biz bunları tahribatlı ve tahribatsız diye ikiye ayırıyoruz. Yani biz kuru kuru bir özellikten bahsedersek bu anlatım doğru ve anlaşılabilir olmaz. Dolayısıyla bizim özellik dediğimiz şeyin nasıl elde edildiğini, nasıl bulunduğunu da bilmemiz gerekiyor anlamamız için. Dolayısıyla bunlar için tahribatlı ve tahribatsız muayene diye yöntemlerimiz var. İkisi birbirinden çok farklıdır. Şu an bu ders kapsamında ben tahribatlı muayene yöntemleri içerisindeki özellikle bir tanesini çok detaylı anlatacağım. Bizim için en fazla kıymetli olanını. Tahribatsız muayeneyi de şimdi hızlı ve kısa bir şekilde özet formatında size aktaracağım. Çünkü tahribatsız muayene yöntemleri şu an bizim mekanik özelliklerle ilgili direkt olarak bir sonuç vermeyecek, anlatacağım arkadaşlar. Tahribatsız muayenede farklı farklı yöntemlerimiz olabilir. Daha önce de söylediğim gibi sanki biz buraya işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane madde sıralamışız. Bundan başka hiç tahribatsız muayene yöntemi yok gibi bir şey algılanmaması lazım. Yani bir işletme kendisine özel bir tahribatsız muayene yöntemi de planlayıp uygulayabilir. Yani mesela sürekli hidrolik pompa imalatı yapan bir firma vardır. Testlerin yapılmasını istiyordur. Yani farklı bir yöntem uygulayabilir. Ortaya bir yeni bir düzenek çıkarabilir. Böyle şunlardaki olduğu gibi standart bir yöntem olmayabilir. Bu da yine bir tahribatsız yöntem olabilir yani. Dolayısıyla bu liste uzatılabilir. Burada en genel haliyle tahribatsız muayene yöntemleri verilmiş arkadaşlar. Bunlardan kısa kısa bahsederek devam edeceğim. Yani niye kısa bahsediyorum? Çünkü tahribatsız muayene yöntemleri şu amaçla yapılır arkadaşlar. Evet, bunu başlamadan önce ne amaçla yapıldığını anlatayım. Tahribatsız muayene yöntemleri zaten bir parça üretilmiştir. Zaten bir yerde kullanılıyordur. Bu parçanın, yani bu iş parçasının kullanıma devam edip etmeyeceğini kararının verilmesi gerekir. Bakın, kullanımının devam etmesi gerekip gerekmediği. Yani o parça ömrünü tamamlamış mı, tamamlamamış mı? Görevini yerine getirmeye devam edebilir mi, edemez mi? Bunun kararını vermek için yapılır. Dolayısıyla aslında şöyle bir durum değildir bu. Yani bir parçanın üretim aşamasından bahsetmez. Üretim aşamasındaki kontrollerden bahsetmez. Üretim aşamasından bağımsız bir şeydir. Yani zaten üretilmiştir bu ürün. Biz bunu kullanmaya devam edip etmemenin kararını vermemiz gerekir. İşte biz buna tahribatsız muayene diyoruz. Tahribatsız kelimesi ne demek? Yani bir hasar vermeden, bir zarar vermeden o ürün hakkında bilgi sahibi olmak demektir. Dolayısıyla şöyle düşünelim şimdi. Parça zaten kullanılıyor. Hayli pahalı malzemeler de olabilir, parçalar da olabilir bunlar. Diyelim işte bugünün parasıyla 1000 dolarlık bir ürün diyelim. Bu 1000 dolarlık ürünün kullanıma devam edip etmeyeceğine karar vereceğiz. Şimdi bu ürünü değiştirmeye kalkarsak bu kadar masraf çıkacak demektir. Eğer devam edersek de belki devam ettiğimiz sürece uygun olmayacaktır. Yani zarar verebilir, kırılabilir, kopabilir, etrafa dağılabilir, sistemi bozabilir, daha büyük masrafa sebep olabilir, bir sürü olumsuz etmen ortaya çıkarabilir. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Bir karar vermemiz lazım. Bu ürünün kullanmaya devam edip etmemeyle ilgili bir kararın verilmesi lazım. İşte tahribatsız muayeneler o iş parçasına zarar vermeden onun hakkında bilgi sahibi olmaya çalışır. Bunun tecrübeli bir şekilde yorumlanması gerekir. Sonucunda da işte ya parça kullanıma devam edebilir, görevini yerine getirmeye devam edebilir gibi bir karar çıkarılır, tekrar yapılır ya da olmaz, bu parçanın kullanıma devam etmemesi lazım diye bir karar verilir, parça değiştirilir arkadaşlar. Biz bunu şimdi şöyle düşünelim. Parçaya testler yaptık. İşte bunu koparmaya çalıştık. Koptu. Ya aslında iyiymiş ya, kopardık ama bunu kullanabiliriz dersek ya parça gider yani. İşte bunun için tahribatsız muayene yöntemleri, yani malzemeye herhangi bir zarar vermeden onun hakkında bilgi sahibi olma yöntemleri arkadaşlar kullanılır. Yani bu kaba anlatımla ben tahribatsız muayenenin ne demek olduğunu anladığınızı düşünüyorum. Tahribatlı ve tahribatsız birbirinden ayrı şeylerdir. Ciddi ciddi bağımsız şeylerdir. Hani orada benzermiş gibi gözükse de kesinlikle değildir. Tahribatlının ne amaçla yapıldığını da o konuya geldiğimizde anlatacağım. Yani tahribatsız muayene bu amaçla yapılır arkadaşlar. Herhangi bir zarar vermemek gerekir.
Tahribatsız muayenenin en genel hali, yani böyle teknolojik olmayan yöntemi yerine göre gözle muayenedir arkadaşlar. Yani gözle muayene herhangi bir üründe gözle görülebilecek kadar büyük bir hatanın olup olmadığının kontrol edilmesidir. Gözle muayene aslında diğer bütün yöntemlerin başında zaten yapılır. Yani sürekli yapılan bir şeydir. Eğer gözle görebileceğimizden daha küçük bir hata varsa o zaman bu yöntemle bu belli ki tespit edilemez. Yani sanki böyle giriş seviyesinde bir kontroldür diyebiliriz buna. Tabii bu gözle muayene de ciddi bir yöntemdir sonuçta. Mesela çok büyük ve yüklü bulunan sistemlerde de, yani mesela tren raylarında mesela, yani kilometrelerce tren rayı var. Şimdi ben biliyorum eskiden bunu kontrol etmek için devlet demiryollarında kişiler çalışırdı. Şöyle bir iş yapardı arkadaşlar. Rakamları net bilmediğim için tahminimi söylüyorum. Şimdi tren rayında ne var? Bir gidiş bir geliş rayı var. Yani gidiş geliş derken şimdikiler de öyle. Yanlış söyledim onu. Yani tek raydan hem trenler gidip hem trenler geliyor. Normalde kara tren böyle çalışır yani. İkinci bir rayın yapılamadığı durumlarda. Şimdi rayların kontrol edilmesi lazım. Trenin iki tane tekerinde gittiği yan yana iki tane ray var. Bu ray dediğiniz kilometrelerce uzanan bir yapı. Şimdi bunun içerisinde kontrol yapılması lazım. Çalışan kişiler arkadaşlar işte belli bir yerden başlar, bir önceki gün kaldığı yerde. Rayın yanında yürüyerek böyle çok hızlı olmayacak şekilde rayı gözüyle kontrol eder. Sonra gider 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 tam karşısına geçer. Aynı şekilde dönerken de karşıdaki rayı kontrol eder. Böylece her gün işte artık ne bileyim 10 kilometre mesela, işte gidişte 10 kilometre, gelişte 10 kilometre veya 5'er kilometre neyse gözle muayene yapar. Yani rayda o işte gözünün bulunduğu konumla rayın arasında işte ortalama 1,5 metre mesafe olduğunu düşünürsek 1,5 metre uzaktan gözükebilecek kadar büyüklükte bir hata, bir problem olup olmadığını kontrol eder. Yani çok büyük bir hata varsa bu tespit edilmiş olur böylece. Tabii günümüz şartlarına gelindiğinde bu illa böyle yapılmak zorunda değil. Farklı işte kamera veya elektronik yöntemler kullanılarak da drone da kullanılabilir. Farklı sistemler de kullanılabilir. Trenin Alt kısmına çeşitli kontrol ekipmanları yerleştirilerek de bu kontroller yapılabilir. Ama gözle muayene aslında budur. Şimdi kamerayla bakmak da aslında bir nevi gözle muayenedir. Çünkü bir test yapmış olmuyoruz arkadaşlar. Fark ettiğiniz gibi malzeme ile ilgili, iş parçası ile ilgili bir temas yok. Hasar yok. Temas olabilirdi ama bir hasar verme yok. Sadece gözle kontrol ediyoruz. İşte bu kabaca bir tahribatsız muayene yöntemidir arkadaşlar. Yani farklı şeyler de yapılabilir. Mesela mikroskopla muayene demişiz. Şimdi mikroskopla baktığımızda gözümüzle göremediğimizi de görebiliyoruz. Aslında bu da bir gözle muayenedir. Ne yapıyoruz? Herhangi bir zarar vermiyoruz. Büyütüp bakıyoruz. İşte bu da aslında bir gözle muayene yöntemidir. Bir tahribatsız yöntemdir. Makineciler nasıl kullanılır mikroskobu? Arkadaşlar o taneden bahsetmiştim hatırlarsanız. O tane yapısını görmek için mesela bu mikroskoplar kullanılır. Ama şimdi zarar vermeden yapacağınız için o parçayı mikroskopun altına sokamazsınız. Başka türlü bir şekilde incelenmesi gerekir. Nasıl yapılır bu? Çeşitli yine düzenekler kullanılır. Bu böyle şuna geçmeden. Mesela tıp alanında da kullanılabilir. Bazı cihazlarda işte endoskopi diyoruz mesela. Yani bir çubuğun önüne bir kamera yerleştiriyoruz. Sonra vücudun içerisine gönderiyoruz. Gezdirerek kamerayla izliyoruz. Mesela damarların içini izliyoruz. Bir zarar vermiyoruz ama içeride ne var ne yok, nasıl bir olumsuz durum var bunu kontrol ediyoruz. İşte bu da bir nevi gözle muayenedir. Evet, kısa anlatacaktım. Çok uzun anlattım. Biraz hızlanalım buralarda. Yani tahribatsız muayeneyi anlatıp bugün hepsini bitireyim yani. Penetran sıvı yöntemi nedir arkadaşlar bu? Penetran sıvı yönteminde bir resim koymuştum evet. Penetran sıvı yönteminde bir prensip kullanılır. O da şudur arkadaşlar. Şöyle bir çatlak varsa malzeme içerisinde buna biz böyle gözle görülmesi için kırmızı gibi, mor gibi böyle canlı renkleri kullanırız bu yöntemde. Ne yapılıyor arkadaşlar bu yöntemde? Bu yüzeye bir sıvı püskürtülüyor. Penetran sıvı dediğimiz. Yani penetre edecek içeriye yani. Yani bu boşlukları dolduracak bir sıvı. Bu sıvıyı püskürtüyoruz. Sonra yüzeyi temizliyoruz. İşte farklı aşamaları var. Geçiriyoruz. Ondan sonra yüzeyi tamamen temizledikten sonra, bak şimdi yüzeyi temizlersek şu içerideki kalacak belli ki. Bu çok ince bir yapı olduğu için, yani gözle görülecek bir şey olmadığı için, şuradaki resim abartılı, büyütülmüş hali bunu. Gözle görülemeyecek kadar küçük bir çatlak var belki burada. Ama yüzeyi tertemiz yaptık şu an. İşte bir süre bekledikten sonra, bu ortalama 15-20 dakika gibi bir süredir.
Bu süreden sonra buradaki içerideki sıvı, bu sıvının bu çatlağın çok ince olmasının etkisiyle yüzeye tekrar çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temizlenmiş ama şu çatlak, şurada küçük bir bölge tekrar çıkmış yukarıya doğru. İşte biz bu sistemle gözle görülemeyecek hataları tespitini yapabiliyoruz. Ama nasıl olması lazım? Yüzeye açık bir hata olması lazım. Var mı yok mu kontrol ediyoruz. Ne yapacağız peki varsa? İşte malzemenin bütün yüzeyine bakacağız. Mesela sağdaki resimde şu an bu test yapılıyor. Bütün yüzeyine bakacağız. Temizlenecek. Ondan sonra kontrol edeceğiz. Ne kadar fazla çatlak var? Çatlağın büyüklüğü mü fazla? Böyle uzanıp gidiyor mu? Yani o çatlakların pozisyonuna göre, yapısına göre az mı, çok mu, fazla mı, derin mi? Böyle bir uzunlamasına mı gidiyor gibi değerlendirmeler tecrübi olarak, yani tecrübeli bir kişi tarafından yapılarak yine malzemenin iş parçasının kullanıma görevini yapmasına devam edip etmemesine karar verilmesi yöntemidir aslında bu penetran sıvı yöntemi arkadaşlar. Yani özetlersek bu şekilde bir durumdur. Peki malzemeye bir hasar veriyor muyuz? Hayır. Bir sıvı var, püskürtüyoruz. Bu sıvı eğer o cisimle bir kimyasal etkileşime girmiyorsa, ki metallerle girmeyecek bir sıvıdır o. O zaman zarar vermiyoruz yani. Sadece hatanın tespitini yapıyoruz. Ultrasonik yöntemimiz var. Şurada bir resmimiz var. Ultrasonik yöntemle ne yaparız arkadaşlar? Bu çeşitli tıp uygulamalarında zaten kullanılıyor. Mesela anne karnındaki bebeğin kontrollerinde kullanılıyor veya vücut içerisindeki farklı alanlarda da yine ultrason kullanılıyor. Ultrason nedir arkadaşlar? Ses üstü hızdaki dalga gönderme yöntemidir. Bu dalgalarla biz ne sağlarız? Bunu artık neyi test edeceksek? Burada mesela bir boru varmış. Bunu test edeceğiz. Şuradaki elin tuttuğu yerde bir probe var. Bu probe arkadaşlar, bu ses dalgasını üreten ve gönderen kısım. Ne yapıyor bu cihaz? Bu iş parçasına bu dalgayı gönderiyor. Sonra geri geliyor bu dalga. Geri gelince bir şeyi inceliyoruz. Yani geri geldiği yerde ne var, ne yok. Bunun kontrolünü yapıyoruz. Eğer bir hata yoksa gidip hemen olduğu gibi geri gelmesi lazım. Hata varsa ekrandan ben bunu görmem lazım. Bu şekilde bir hata tespiti yapılıyor. Bu da arkadaşlar endüstrinin çeşitli alanlarında kullanılan yöntemlerden birisidir. Burada şu kriter var biraz önemli olan.
Mesela tıp alanında da aynı şey yapılıyor. Bu ses dalgasının bu iki katı arasında iletilmesi lazım. Ama tam iletilme gerçekleşebilmesi için yüzeylerin mükemmel bir şekilde birbirine temas etmesi lazım. Ama gerçekte bu mümkün değildir çünkü ya mesela şu şekilde bile mümkün değildir. Neden? İşte dairesel bir yüzey var ama bizim probumuzun ucu düz veya düz olmasa bile yani veya bu düz olsa, iş parçası da düz olsa gene tamamen bir temas sağlanamaz. Eğer teması düzgün sağlayamazsak o zaman ses dalgasını probdan test edeceğimiz cisme veya işte anne karnına veya işte vücutta mesela bacaklarda, kollarda da bu testler yapılabiliyor. Yani gönderemeyiz yani bunu. İşte bunun için yine bildiğiniz gibi bir temas sıvısı kullanılıyor burada. Hani anne karnında da aynı şekilde kullanıldığı gibi. Yani ne yapılıyor? O ses dalgasının probdan karşıya aktarılması için tam bir bağlantı sağlanıyor. İşte o sıvı bu işe yarıyor arkadaşlar. Yani gönderilmesi için. O olmadan, o aradaki temas sıvısı olmadan ses dalgası karşıya aktarılamıyor veya çok az aktarılıyor. Bu da testin doğru yapılmasını etkiliyor arkadaşlar. Bu da yine fark ettiyseniz hasar vermeden bir test yöntemidir. Yani bir zarar vermiyoruz, kırmıyoruz, parçalamıyoruz, içini açıp bakmıyoruz. Anne karnındaki bebek içinde. Buradaki mesela bir kaynaklı bağlantı var. Bunu kontrol edeceğiz. Ne yapalım yani? Kaynağı yaptıktan sonra kaynağın olup olmadığını kontrol edeceğiz. Dolayısıyla bir şeye zarar vermememiz lazım. Gibi. Yani ne yapıyormuşuz? Yine malzemeye zarar vermeden bir test yapıyormuşuz arkadaşlar. Röntgen ışınları yöntemi. Bu arada gördüğünüz gibi aslında yöntemler sanki şey değil. Bir makinecinin kullanılacağı yöntemler gibi değil. Bu yöntemler genel kullanım içinde gördüğünüz gibi tıp alanında da ciddi bir şekilde kullanıldığını görüyoruz. Yani röntgen ışınları da benzer şekilde hem makine sektöründe gördüğünüz gibi hem de tıp sektöründe kullanılıyor. Ne yapıyoruz aslında burada biz? X ışınları göndermek suretiyle bazı kısımların görünmesini, bazı kısımların görünmemesini sağlıyoruz. Aslında biz sağlamıyoruz bunu. Malzemelerin yapısı bunu oluşturuyor. Mesela artık vücudun neresi bilmiyorum. Bir makas vücudun içerisinde unutulmuş. Kemikleri görüyoruz. Makası görüyoruz. Ama burada dokular var, kan var, et var, yağ var, bir sürü şey var. Hiçbirini görmüyoruz. İşte bu X ışınlarının içerisinden geçip gittiği veya geçip gitmediği duruma göre görülme veya görülmeme durumu ortaya çıkıyor. Yani biz burada bu X ışınlarının geçirgenliği ile ilgili bir tespit yapmış oluyoruz. Gene bir hasar vermeden bilgi sahibi oluyoruz. Bunun aynısı yine endüstride de, yani sanayide de malzemelerin çeşitli kontrollerinin yapılması için kullanılabilir arkadaşlar. Manyetik kontrolümüz var. Manyetik kontrol de yine mıknatıslanabilir parçaları için kullanılır. Yani bu penetrasyon yöntemine biraz benzeyen bir yöntemdir. Malzemenin yüzeyinde veya hemen yüzeyinden biraz daha altındaysa da olabilir. Yüzey açık olmak zorunluluğu yok burada. Öbür yöntemde olduğu gibi. Malzemenin üzerine demir tozları dökülür. Bu demir tozları malzeme yüzeyinde bir mıknatıslanma oluşturulduğu durumda nerede bir eksik hata veya bir süreksizlik varsa gidip orada toplanıyor. Yani o demir tozları çatlakların olduğu bölgede toplanmış oluyor. Biz de bu suretle çatlağın tespitini yapmış oluyoruz. Yine bir kontrolün, yani o çatlakların genel olarak durumunun değerlendirilmesinin yapılması gerekiyor ve artık kullanıp kullanılmayacağının kararını verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu da bir farklı tahribatsız muayene yöntemi. Yine basınçla kontrol de yapılabilir. Tahribatsız olarak arkadaşlar çeşitli ekipmanların yine kontrolü yapılabilir. Fark ettiyseniz, bakalım başka bir şey yazmış mıydık? Evet, muayeneye geçmiş. Buna geçmeyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çeşitli yöntemlerimiz var. Malzemenin hakkında bilgi sahibi olmak için. Bir sonraki dersimizde de tahribatlı muayene yöntemlerine başlayacağız arkadaşlar.